Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde devrilen teleferik direğine çarpan kabininin parçalanması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, ikisi çocuk, on yedi kişi yaralandı.
Bir şey diyeceğim bir saniye. Yasin, Yasin ben dinleyeyim. Şimdi bu sepetten geliyor.
Ramazan Bayramı tatili dolayısıyla yoğunluk yaşanan teleferikte, direklerden birinin dün saat on yedi yirmi sekizde devrilerek bir kabine çarpması sonucu bir kişinin öldüğü, ikisi çocuk yedi kişinin yaralandığı kazada, yirmi dört kabindeki yüz seksen dört kişi havada mahsur kaldı. AFAD başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşların arama kurtarma ekiplerince dün başlayan kurtarma çalışmaları, gece boyunca gece görüş kabiliyetine sahip helikopterlerle devam etti. yedi helikopter, seksen yedi araç ve yaklaşık beş yüz personelin yirmi iki virgül beş saat boyunca süren yoğun çalışmaları sonucunda kabinlerde mahsur kalanların tamamı kurtarıldı. AFAD ekipleri tüm kabinleri tek tek drone ile kontrol ettikten sonra kurtarma çalışmalarını sonlandıracak. Helikopterlerle tahliye edilenler Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı'na getirilerek sağlık ekiplerince ilk kontrolleri yapıldı, ihtiyaç halinde ise hastaneye sevk edildi.
Kurtuluyoruz.
Bu tarafa kesinlikle yaklaşmıyorsunuz.
Tamam.
Şu orta tarafa sepet gelecek.
Gel.
Biraz ayağınızı da ağrıtabilir.
Tamam.
Biraz idare edin.
Tamam.
İki iki göndereceğiz. İlk etapta. Annesi misiniz çocuğum?
Teyzesi.
Tamam teyze.
Tünektepe'de mahsur kaldık. Yukarıda kablonun yandığını gördük ama biz inemedik. En son biz kaldık.
Allah'ım.
Şu an havadayız.
Yok, çok şükür komutanım.
Ve hiçbir helikopter gelmiyor.
Yok,
dört buçuk beş saattir havadayız. Hala Gelen yok.
Biraz.
Çocuklar var.
Öğlenleyin.
Tutma hiçbir yerden. Bu elini boşa çıkar. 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 Al elini. İndikten sonra Tutabilirsin.
Teyzoş gözünü kapat. Tamam. Konuşacak abiler seninle.
Geliyor. Fener yolladınız mı Fener? Tamam.
Teyzem her yerin bağlı mı?
Şu, yukarıda niye bağırış var ya?
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç kaza ile ilgili on üç şüpheli hakkında gözaltı kararı aldıklarını belirtti. Tunç sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, ilgili işletmenin acil eylem ve tahliye planının mevcut olmadığı tespit edilmiş, bahsi geçen teleferik hattını işleten firma ile yine teleferik hattının bakım ve onarımından sorumlu firmanın sorumlu ve çalışanlarının da aralarında yer aldığı on üç şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmiştir dedi.
Al kızım. Şey nerede? Fener. Oğlum Fener,
Fener içinde içinde.
dört, beş, altı. Helikopter kurtarmacı.
Kabinde kaç kişi var?
altı yetişkin.
Sekiz.
sekiz kişi var. iki tane çocuk, altı yetişkin.
Alın, şu an ilk etapta sepet gönderiyoruz. Ee, malumat.
Anlaşıldı, ortaya açıyorum.
Çocuklar öncelikle. Ona göre tasnif edip gönderirsiniz yukarı.
Anlaşıldı.